Ünlü şarkıcı Sibel Can'ın büyük oğlu Engin Can Ural, Emirgan'da bulunan bir mekanda iki kadınla evlendi. Ural, mekandan çıktıktan sonra Taksim'de bulunan bir otele iki kadınla giriş yaparken yakalandı. Mal kabul kapısından giriş yaptı. Otele mal kabul kapısından giriş yapan Engin Can Ural, görüntülendiğini fark edince panik yaptı. Yanındaki kadınları arabaya saklamaya çalışan Ural, ne yazık ki başarılı olmadı. Aksi bir şey yazarsanız olay çıkartırım. Ural'ın yanındaki kadınlardan biri bağırarak, mekan çıkışı çok içtik, sarhoş olduğu için arkadaşımızı evine bırakalım dedik. Olay bundan ibarettir, aksi bir şey yazarsanız büyük olay çıkartırım şeklinde konuşarak gazetecileri tehdit etti. İşte o ana ilişkin kareler, kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.